Bak yine iki santrafor orada.
Burada penaltı pozisyonu.
Caner'in arkasında kim var?
Önce yok bir şey diyor.
Cornelius. İki
Sonra
Evet.
santraforlu oyun.
VAR'dan uyarı gelince Halil Umut Meler'den
Doğru. Doğru oyun.
Doğru oyun.
Doğru.
incelemeye gidiyor ve penaltıyı veriyor. Ali Şansalan burada. Pozisyon bu. Bu pozisyona ilişkin yorumlarınızı alayım.
Aşağıdan ayak da var. Bence penaltı.
Reha Kapsal.
Bence de penaltı. Üçlü bir savunmaya böyle iki santrafor oynarsan hataya zorlarsın. Üçlü savunmaya tek başına eğer e, Canı ile hücum edersen Cornelius girinceye kadar hücum zenginliğini de ederlemez.
Topu göğüs topundan sonra tam dönerken pilottan durdurur musun? Buradan değil. Evet, buradan. Göğsünü alsın, insin aşağı.
Oynatalım.
Oynatalım, devam et. Evet, burada dur. Peki, bu penaltı tamam da şunun yaptığı hareketi kart olarak ne değerlendirirsiniz? Değerlendirir misiniz? Bariz gol şansından dolayı.
Penaltı, penaltı veriyorsa sarı vermesi lazım.
Verdi zaten de ben
Sarı vermedi mi?
Orada.
şimdi başka bir pencere açtı. Bariz gol şansı olur mu diyor hoca.
Direkt kırmızı.
Evet, kırmızıya döner mi diyor. Vallahi o kırmızıdan sonra bu kırmızı çıkmaz hocam.
Bence bence be, bence bence
Bak işte öyle öyle yaptığımız zaman yandık işte.
Öyle kalıyor.
Onu maalesef
bence net pe, bence
Çıkmaz hocam.
Top.
Evet.
bence net penaltı, sarı kartta doğru karar.
Ben de doğru kardeşim.
Peki ben size başka bir şey söyleyeyim. Burada V A R'ın devreye girme hakkı yok. Hakemin çok net gördüğü bir pozisyon.
Görememiş demek.
Hakem nerede?
Darbeyi...
Ya bir de şu var.
Hayır şimdi burada hakem niye devam ettirdi?
Ya bunu bir hakemin görmeme şansı yok böyle bir pozisyonu ya. Bir defa VAR'a bile kalmaması lazım bunu.
Hayır hayır şimdi... Hayır bir ke... Hayır
Hakem topu
Ha tamam.
bir saniye.
Ona ona da bakacağız da.
ıskaladı gör diye gördü onu.
Hayır, hayır o başka bir şey. Hakem bunu niye gördü? Devam ettirdi. Sarılmayı görmemesi mümkün mü abi? Değil. Dedi ki buradaki temasta faul için şurada abi, şurada bak şurada.
hakem nerede? Hakemi görelim pilottan.
Şu biraz geri geri gelelim.
Hemen yayın yayın sağında.
Uzak mı?
Yok canım.
Yani
Gö
Uzak uzak.
he, mesafesi uzak mı?
Uzak. Sol elini görmüyordur o.
Hayır abi çok çok net görüyor. Önü açık bak hakem orada bak.
Şurada ya. Önü dümdüz.
Görmüyor. Sol elini görmez
Bak.
Ama
oyuncunun.
Bir şey söyleyeceğim.
mesafe var arada bak. Bir dakika,
Hayır hayır.
Önüne
bir hakem bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
önüne
Poz.
Kimin pozisyonunda kırk metredeydi ya.
Tabii tabii.
Ya
Pozisyonu çok net görüyor.
Görüyor burada pozisyonu.
ya
Penaltı bu.
Tamam.
Bur, bur, burada burada V A R devreye giremez esas.
Bunu göremiyorsa.
girer.
Niye?
Ama çok nasıl bu
Giremez.
Girer.
böyle pozisyonda girer?
Giremez abi.
Bariz
Olur
Buna girmiyorsa daha niye
hata diye
mu ya şeyde, bir dakika sana bir şey söylüyorum.
girecek?
Hayır.
Penaltı pozisyonu işte.
Şeyde e,
Hakem
Nasıl girmeyecek?
ya şimdi görüntülerden birçok pozisyonda girdi var ya.
Er, Levent abi. Hakem hakem pozisyonu çok net görüyor. Teması faul olarak değerlendirmiyor ve korner veriyor.
ama bariz bir hata var burada.
Tamam da o kadar net
Hayır.
Hayır ya şimdi ben şimdi
penaltı görünüyor ki V A R devreye giriyor
Bariz hata yok.
ben bunları söyleyince Erman Hoca kızıyor sonra
zaten.
Biraz önce neyi değerlendirdik?
bana. Görüntü olmadığı için.
Sen faul verirsin, ben vermemi değerlendirdim.
Ama bu öyle bir
Hoca görmüş Rize'de
Doğru mu?
pozisyon
herif ya
Bir
değil abi.
dirseği
dakika, bir arada konuşmayalım.
Biraz önce neyi değerlendirdik?
Erman abi dedi ki ben faul veririm. Ben dedim ki vermem. Hakem dedi ki faul.
Evet.
Tamam mı? Biraz önce onu değerlendirdim.
Evet.
O yoruma açık, bu
E zaten
Burada,
değil ama.
girmedi var.
burada da hakem dedi ki hayır burada girdi ama.
Zaten girmedi var orada. Dikkat et. Ya yorumu açık. Burada girdi.
Hayır hayır or, orada
Burada yorumu açık değil pozisyon.
İşte onu diyoruz hocam.
giremez. Burada ceza alanı.
Ben de onu demeye çalıştım.
Yoruma açık, bu yoruma değil.
Yorum.
Burada girer.
Nasıl girer?
Net pozisyonda girer. Görmemiş hakem. Nitekim geldi,
Herkesin görüşü
O yüzden demeye çalıştım.
baktı, penaltı.
Bariz pozisyon, yorum,
Evet.
Bariz pozisyon.
yorumluk
tabii
Evet.
Net.
yorumluk değil.
pozisyon değil diye. Diğeri yorumluk pozisyon.
Yorumluk değil bu.
Bu değil.
Varın tabii tabii varın
Sana göre bana göre öteki.
Hocam bunu bir defa
Verirsin vermezsin.
hayır bu da öyle.
hocam bunu hakemin görmesi lazım değil mi?
Hayır bu, bu da öyle. Akışı bıraktı diyor.
Kimin
VAR'a
Ya Gürcan.
pozisyonu?
kalmaması lazım pozisyon.
Varın hayır hayır varın prosedüründe bu pozisyonda VAR devreye giremez.
Sana göre bana göre, evet. Penaltı değil diyen var mı peki?
Hoca bak bir şey söyleyeyim.
Yani bunu
Geçen sene Donk Atiba'nın ayağına bastı. Hakem oyna dedi. Hiçbir şey yok. VAR geldi, penaltı var dedi.
Hep
Ama bak orada Buna.
Bak hocanın, Erman Hoca'nın dediği o. Net pozisyon olsa girer.
Erman abi bak şey Levent abi orada hakem diyor ki bir şey yok. Var da diyor ki bir şey var gel bak.
E burada da hakem yok diyor. VAR da burada diyor. Gel bak diyor. Aynı şey.
Hayır burada görüyor ama teması.
Ama görmüyor burada.
Şimdi bizim bizim
buna eğer VAR devreye
Hayır burada de, tutmuyor etmiyor diyemez
Gürcan Bilic
girmezse zaten bitmiş.
hakem.
Ya bir dakika arkadaşlar.
ve
VAR çağırdı hakemi.
evet.
Baktı.
Hakem de gitti baktı. Babu babu. Yürü git lan dedi. Ben böyle penaltıyı vermem dedi diyebilir ya.
Aynen. Demesi lazımdı.
Ama çağırıyor. Gel bir bak diyor.
Daha VAR'ın çağırıp
VAR'ın dediği yaptığı iş doğru. Ama ben VAR çağırdı diye de illa bakarım bakarım. Uy- uymam abi.
hocam
Uymayabilirim.
Varsa kapandı
Erman abi
Aynı aynı
Yani
vermez sana uymuyorsa.
fikirdeyim.
illa her VAR'ın çağırdığı bir şeye bağlanacak.
Tamam. VAR'ın çağırıp hakemin hayır benim dediğim doğru dediği bir pozisyon görmedim ben Türkiye'de. Cüneyt Çakır Dünya Kupası'nda mıydı? Bir tane şeyde e, Avrupa Şampiyon Dünya Kupası Avrupa Şampiyonası'nda gitti.
Avrupa şampiyonu.
Hayır benim dediğim doğru dedi, devam etti.
E tamam olur ya.
Ya şunu söyleyeyim Ender abi, hoca.
Hayır. İki, iki hakem bir Mete Kalkavan geçen sene
Şunu yani hangi
Bu sene yok.
Denizli'de penaltıyı vermedi. VAR çağırdı.
ya Gürcan abi
Penaltı vermedi.
Hocam,
Yok dedi,
şunun
hocam
vermiyorum dedi.
eğer penaltı değil diyorsa daha söyleyecek şu.
sen sen sahada olsan VAR seni çağırsa buna penaltıyı verir misin?
Ya
Ya bunu tartışılacak bir tarafı var mı?
Şunu.
Şuna.
Şu pozisyonu.
Vermem.
Niye?
Vermem.
Vermez. Tamam abi.
Mesela Marsilya'nın
Ama bir de bir şey var.
Buna penaltı
penaltısını verdi.
Bir de bir şey
Hakem geri
değil diyor.
var.
aldı var.
Gürcan buna penaltı değil diyor.
Bu sene Uilenberg demiş ki <laughs> şimdi kızmayın bana. İki elle çağ, sarıldığı zaman hakem kaçırırsa VAR'lar mutlaka müdahale etsin demiş.
Hocam bu direkt güreş zaten.
O
Hocam
Bu <laughs> güreş bu ya.
meşhur şeyde
ya bir de bir de
Bu penaltı olduğunu buna
e, seminerde.
burada bir de bir de Cornelius burada çok akıllı bir oyuncu.
vermezsen zaten daha ne oynayacaksın ki?
Tabii tabii.
Almış penaltı.
Topla rakibin arasına vücudunu sokarak penaltı aldırıyor.
Evet.
Burada penaltı değil diyen var mı
İkincisi ik, yok
Ya buna
buna?
kimse yok.
Yok yok penaltı.
İkincisi
değil diyorsa birisi penaltı
Penaltı değil diyen
yok yok.
değil.
yok.
İk, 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 ikincisi de iki santraforlu oyun derinlemesine bir savunma varsa bak Djaniny tek olsa bu penaltı olmaz.
Bence devam edelim. Evet. Süremiz kısalıyor.
Sadece hocanın cevabını
Doğru, doğru, doğru.
Daha
Doğru mu?
almadık.
Doğru. Penaltı yaptı.
görüntülerimiz çok.
Çok doğru.
Djaniny'nin oyuna
Erman Hoca'nın
Olmaz
girmesini
cevabını almadık.
zaten.
kat
Kart değişir mi? Onu sorsun.
Kendini alamaz bunu.
He, kart değişir mi hocam, sarı kart?
Djaniny'nin işte yalnız kalmaması.
size bıraktım.
Biz de sarı dedik biz ama.
Biz de sarı dedik yani. Varsa bir şey söyle.
Böyle bir savunma yapıyorsan
Bariz gol şansı var mı diyorum size. Bariz gol şansı
Yani eğer
Gol şansı var.
varsa direkt kırmızı.
hocam
Bariz gol şansı var hocam.
Var.
Var burada.
vurabilse gol olacak.
Ya ben onu söylüyorum. Varsa değil mi? Fikrinizi soruyorum.
Hocam önüne düşürse vursa gol olacak. Bariz gol şansı olur o zaman.
O, o zaman niye kırmızı değil diyeceksin?
Yani.
Ya ve, hocam verirse de o zaman bir şey diyemez.
Bak sarı diyorsunuz, kırmızı. Buyurun.
E sen bizi burada soruyorsun, imtihan eder gibi.
Kırmızıyı kullanırsa.
Sonunda neticeyi vermiyorsun. Sen olsan hakem ne vereceksin?
Hocam, hocam bilmiyorum.
He?
Ben hakem değilim.
Ne demek? Nasıl hakem değilsin?
Abi, abi yorum yapıyoruz hep beraber.
Yorum yapıyorsun.
Ben size soruyorum. Bu pozisyon bariz gol şansıysa
En son sen yapıyorsun.
Tamam, biz sarı diyoruz.
kırmızı, değilse sarı.
Sen ne diyorsun hocam?
Sana göre bariz gol şansı mı?
Biz sarı diyoruz.
Evet.
E o zaman kırmızı deni.
Evet. Allah Allah.
Söylemekten niye çekiniyorsun?
Ya ilk sarı
Evet.
Hayret ya. Bize ayar ediyor, ayar veriyorsun bize.
Evet. Hayır yapmıyorum.
Ayar veriyorsun vallahi.
Abi bariz gol şansı mı diyorum.
Abi ki bari
Sen dersin ki bariz gol şansı değil.
Tamam. Ben topa vuracaksam bariz gol şansı gibi
gol şansı.
nasıl?
görüyorum ben de.
Top
Vuruyor topu, topu
Tamam.
Onu soruyorum.
kontrolünde değil abi.
Bariz
Tamam.
topu vuracak.
gol şansıysa hocam bak bariz gol şansına karar veriyorsan kırmızı vereceksin.
Sonuçta e tamam.
Vermiyorsan sarı ver. Yani benim söylediğim o. Ama onun için de yorumu bırakıyorum.
Sana göre kırmızı kart.
Ama Erman abi galiba penaltı olan pozisyonlarda kırmızı kalktı.
Pekala.
Yani
Olur mu ya? Geçen hafta Rize'de attı adam direkt kırmızıdan şeyi, Berkan'ı.
Ya şu görüntü zaten Ender abi bak şu görüntü.
penaltı penaltı.
Penaltıdan sonra attı, direkt
Daha daha söylenecek bir şey yok zaten.
Bak.
kırmızı gösterdi Berkan'a.
Bak kaleci yatarsa topu almak için filan indirirse o dediğin var.
Doğru. Tamam tamam.
Şimdi o ayrı bir olay.
Tamam hocam.
Devam edelim.
Ya bunun tartışılacak bir e, hali yok.
Ya. Değil mi hocam ya bu
Bu net penaltı. Hiç
Tabii tabii.
Devam edelim.
tartışmasız.
güreş ya.
Evet.
Tartışılır.
Penaltı konusunda hiçbirimizin şüphesi yok.
Tartı tart.
Devam.
Penaltıyı attıralım, size bir şey göstereceğim. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Devam edelim.
Devam et.
Şimdi bu rek- reklam panosuna hmm. vuruyor bak.
Dur.
Ha, bir geri.
Evet ben de gördüm bunu maçta hoca.
Devam et, vur.
Ama kart görmüyor burada.
Şu yaptığı iş net sarı.
Müştemelata
Yaşa.
Doğru, doğru.
şey vermekten,
Net sarı.
O dahil mi hocam?
hasar vermekten.
Ama o stadın hani köşe göndere vursa tamam da orada da dahil mi?
Hayır hayır. Aynı aynı. Aynı muamele görüyor.
Hocam reklamı indirdi aşağı.
Hocam hakem
Ona
Vermedi.
sarı kart
hakkın yok.
Sarı kart yok.
görmedi mi?
Hayır şeye verdi kartı. Yedek kaleciye geldi diye. Em
He, şey, Erce.
Erce'ye verdi. Bak şimdi öpmeye geliyor onu.
Erce'ye verdi. Yani
<laughs> Yani.
gol sevincine.
Abi hakem.
Oralara kadar gitti diye bile verebiliyorlar.
Hakem yok. Hakem radar gibi olacak. Buraya gidip de tribüne çıkıp filan bilmem ne yaparsa filan veriyorlar ama gidip müştemilata vurduğun zaman gene sarı kart.
Ha, ona diyorum. Öyle mi?
Tabii.
Evet.
Bayrağı
Zarar veriyorsun.
Ben bayrağı diye hani düşündüm, o sahanın bir parçası oyunun diye.
köşeden çıkarmak da aynı şey. Aynı şey. Aynı şey evet. Ben verecek diye düşündüm, vermedi ama. Enteresan.
Evet. Devam o zaman bir sonraki pozisyon.